Evet, yazın elektrikli telleri kullanıyoruz ya domuzları e, çarpsın diye, tarlalara girmesin diye. Şimdi o şeyler e, eğer çalıştırmazsan aküsü ölüyor, bitiyor.
Kış.
O yüzden kışın da çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi onlar için de bir led ampul yakacağız yani anlayacağınız. Led ışıklar döşeyeceğiz. Onları bağlayıp çalıştıracağız ölüm ölmesin diye.
Güneş paneli. Evet, bu güneş paneli, akü, ışık, yani ledli lamba, bir de kablo gerek.
Başlıyoruz. Güneş paneli, evet. Gerek. Evet, bu şekilde.
<laughs>
Şimdi başlıyoruz.
Panel güç. On. Fotosel, fotosel önemli değil. Aküyü nereden açacağız? Yok. Aç buradan aç bakalım. Oradan enerji vermiyor. Başka çıkış var mı onun? Sağında solunda.
Düşmanlar vida mı?
Kontrol kalemi.
Olmuş kontrol paneli. Babamız almış.
Daha önce söküldü zaten.
Şimdi.
Giriyorlar ki zaten.
En emniyetli yer orası.
Onu kim yiyecek ki arıyı?
Neyi nasıl yok kızım?
Neyden hayatta kalmayacak?
Bez vereyim mi? Varsa bir şey var.
Kaldır var. Sökeceğiz mi?
Tabii sökeceğiz, temizleyeceğiz. Yeniden takacağız.
Şey yarar evet.
Hı.
Bir sök bakalım.
Şarjını söksene.
Bir de ölç bakayım kızım.
Hı. Sana şarjlı. Çocuklar, bu iş bunun için.
Hadi bakalım.
Ne oldu?
Evet, değilmiş, değilmiş.
Hı?
Bırak, dur.
Bırak.
<laughs>
<laughs>
Yapalım. Boşmuş. <laughs>
Yok mu lan?
Bu akü bitik herhalde.
Ölmüş mü lan? Tam ölü bu.
Bizim arabada akü şarj şeyi var.
Akü şarj etmez ölü aküyü. on voltun on bir voltun altına düştüyse o akü ölmüş demektir.
Allah Allah.
Bu akü ölmüş o zaman.
Akü ölü bence de.
Biz ölmesin diye bunu ışık takacaktık değil mi?
Bu, ne, bu sene kullanıyor muydunuz?
Hı hı.
Allah Allah.
Hı hı. Kullandık bu sene hepsini. Bu cihazlar da iyi çarpıyor aslında.
Dur, belki geçirmiyordur, dur.
Bunun düzü, düzünü getirek mi ağzını?
Allah Allah Allah.
Sen de şeyi kıracaksın.
bir nokta yedi volt.
Ölü yine de.
<laughs> Ölü. Yok.
Öbürünü takacağız o zaman mecbur.
Dı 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 dı.
Bundan akü olmaz. Şeyde orada bir tane ikili paket vardı ya. Akü.
Hı hı.
Onu da hak.
on iki. Bu ölmemiş.
İkisi birbirine paraleldir zaten onu.
Bu da on iki.
Şey bağlı değil. Birbirine bağlı değil.
Değil mi?
Sağlam bunlar.
Ha.
İkisi de sağlam.
İkisi de kaç volt?
on iki.
on iki.
Onun altı mı dedin?
Onun şeyi yok muydu bunun bağlantı şeyleri?
Elektrikli tellere takılı olan şeyler kışın çıkarılıyor. Onlar da aküleri şeyler ölmesin diye bir ışık bağlıyoruz. Şu anda babamız o işlemi yapıyor. Ledlere. Yani hala devam edecek çalışmaya ki ölmesin aküler. Yoksa ölüyorlar çalışmazlarsa.
Bilgi vermek gidersiniz.
Sen o ucunu bırak, bunu bağlayayım, onu sana vereyim.
Şurayı mı?
İkisini de ver.
Sen hele bir orada dur.
Evet, sen orada bekle.
Kaçaklıkla bir alakası yok.
Kepçe düşerse direğe tutacağım işte.
Şimdi on tane birazını şuraya, birazını şuraya, birazını da buraya çevireceğim.
Bilmeyenlere duyurulur. Güneş panelinde.
Öyle mi?
Aha.
Hepsini bu tarafa çevir.
Sen, sen öyle yap.
Bant neredeydi? Bant orada mıydı?
Ya biraz şuraya, biraz şuraya, biraz da buraya bakacak işte. Üçünü aydınlatmak.
Ba- bağlarken çevirebilir ya.
Onu diyorum ya işte. Öyle yapmak varken.
İp düşer ya.
Yok düşmez o.
Şöyle bir kabloya bağlıyor ledleri.
Kesmeden sök.
Tamam, bunu bağlayabilir istediği gibi.
Amca biraz bir tık az bir şey gelebilir mi ileriye? Sonradan alırım.
Evet. Şurada da kamera var. Ona doğru ışıltacak.
Şu en yukarıyı bir bağla işte. Pek yukarı kaldırma kameraya kadar.
Bu kadar mı bağlıydı lan bunda?
Az indir böyle daha. Hı? Az indir.
Bunun burada elinde mi şu öbürü de? Hı.
Bu ikisi de bende.
Ben de diyorum.
Yukarıdakiler orayı, orta burayı, şurada şuraya.
Yani bu iki aküyü paralel bağlıyoruz.
İyi olmaz mı? He, iyi olmaz mı öyle?
Şeyimiz fazla olsun diye. Enerjimiz.
Hmm, bir tanesi de yetiyor ama
Yani.
Tabii.
kısa süre mi yeter?
Evet. Daha zamanı daha az olur yani.
Bizim amacımız aküyü korumak. İki aküyü de koruyacağız onun için.
Evet.
Hmm.
Şimdi enerjiyi de buradan içeriden alacağız. Şu kabloyu nereden geçirek? Şuradan bir yerden geçirek.
Ya burada bir şey.
Aküyü alacağız.
Şuraya çalışmıyor mu? O giriş şeyi.
He.
Altın şey gibi oldu. <laughs> Altın çıkarıyorlar.
Denemek lazım.
Çalışırsa onu bağlayak.
Şöyle tutuyorum çıkarıyorlar.
Yani işte.
<laughs> Kaldıramadı.
Öyle yapalım.
Tutup kaldıramıyormuş.
Ama bağlaman mı lazım aküler? Öyle.
Tabii. Aküyü bağlamadan onu bilemeyiz.
Kaldırabiliyor musun iki parmağını? Dene bakayım. Öbürlerinden güç almayınca.
Sen külçeyi alamazsın kutudan.
Yo, ondan güç almadı mı? Şöyle yapıp şöyle. Farklıdır yani. Avucunu çık parmaklarını bir daha.
Hmm, patlamadan bakak şeye. Bir enerji gelmiyorsa buradan almam lazım çünkü.
Bunu mu istiyorsun?
Ha, böyle ipi dolayarak inebilirsin. Her seferinde ayrı bağlamaya uğraşma.
Üstünü bir bağlayayım mı?
İpin yetiyor mu? Atayım mı?
İp var mı?
Ben bıraktıydım zaten.
Ne?
Çarp iyi çarpar, haberiniz olsun.
Hiç.
Bu da mı?
Hiç.
Şey, cihazı.
Da şimdi bu buraya gitmemesi lazım elektrik.
Dur kapatınca.
Şu da sıfırlarda değil daha.
Ya yap.
Fotosel on off. Bu on off ne?
Siz, siz bataryadan direkt alınca fotosel çalışacak mı?
Bataryadan direkt almadık daha da. Bu bataryanın şeyini gösteriyor. Akünün kapasitesini gösteriyor.
Çalışıyor mu?
He, dur bakalım. Şuralar kapalı olsun. Şu deminki fiş vardı ya. Şurada mıydı? Ha, o fişi, o fiş bozulduydu. Pardon. Ondan ölçek mi?
Düğmeyi açmadan ne olacak?
Bu içinde kalmış herhalde kızım. Yok. Aynı yerden alacağım.
Şu şeyi bozuldu demin. Bozuldu. İçinde kalmış. İçinde kaldı plastiği. O yüzden direkt kablolarıyla bağlayacak babamız.
Ne diyorsun?
Biraz geliyor.
Hmm.
Onun yönü farklı mı? Bir farkı var mı yönlerin?
Ben de ne seviyor?
Var tabi. Artı eksi önemli burada.
Nereye? Oradan
Hmm.
Çünkü led yakacağız.
uçarsın demediler mi sana?
Uçmayı seviyor.
Artıya neyi bağlayacağım?
Dur bakayım. Artı hangisi? Şu artı. Şunu bir değdirek artısını bir tespit edek.
Bir de zaman sırfası uçmuş mu?
Yanıyor mu lamba?
Hı, bir şey yanmıyor şu an.
Şimdi
Şimdi yanıyor.
şu artı.
Gözümü alıyor tarzda.
<laughs> Artı artıya. Artıyı nasıl anlıyorsun? Şu aküden şu artıya koyup yaktı.
L E D, L E D'den test ettim ya.
Berat testi onayladı. Biz onu yalan.
L E D yandığı zaman düz bağlamışsın demektir. Düzgün bağlamışsın demektir.
Hadi yanlış bağlasaydı bütün ledler çöp mü oluyordu?
Yan yok, hiçbir şey olmuyor.
Daha demin yanmadı.
Sadece yanmıyordu.
İyi canım. <laughs> Çok da önemli değilmiş. Yanlışı doğruyu öyle de anlarmış.
İşte öyle anladık zaten şimdi.
Hı. Tabii bantlamadan olmaz.
Haliyle.
Evet.
Kameranın pisliği bir sıkıntısı var mı?
Şimdi bu artıyı da önce eksiği bağlayalım.
O soketlerini bir sök taksana o kameranın da.
Evet.
Bir şey versenize Berat'ın.
Matkabı versenize bir.
Göstermiyor doğru dürüst de.
Şarjlı veya tornavida.
Yok, tornavidayla burada onu sökemem.
Şimdi bir daha bakacağız.
Daha yukarı kalkmıyor mu?
Yanıyor.
Yanıyor mu?
Yanıyor.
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 Yanıyorsa nasıl söndüreceğiz?
Fotosel açık mı şimdi?
Ha.
Söndü mü?
Şu açık.
Yo.
Yok yanıyor.
Lan bu fotosel şeyi çalıştırdı.
Şu.
He.
Kapatınca
Söndü mü?
Söndü.
Tamam. Bunlar hep off'ta duruyor.
Hepsi mi?
He, şunlar sadece şuradan açıp kapatıyorsunuz.
ortadaki.
Kendi yanıp sönmeyecek mi bu gece gündüz olunca?
He. He, o kısmını bilmem.
Biz öyle yapacaktık bunu.
Olmayacak herhalde. <laughs> Herhalde olmayacak. Çünkü fotoseli aktif ettiğin zaman bu çalışıyor.
Onu da kapatamıyor.
Onu da kapatırız ama
Kapatırız aslında. Kablo sökerek o da geri takmak icap eder.
he, onu sökeriz takarız da.
Daha kaldırayım yetişemiyorum.
Bunlar.
Onu iptal etmek için mi diyorsun sen şimdi o zaman?
Onu iptal edersin. Şunları söküp herhalde. Doğru mu?
He. Oraya enerji nereden geliyor?
Yaklaşsan daha rahat eder.
Şuradan geliyor. Şunlardan bir tanesini sökersek
Enerji şuna nereden geliyor?
şuradan geliyordur.
Bundan mı ondan mı?
Yok, buradan geliyor ilk giriş.
Hmm.
Şuradır.
He, oradan buraya mı geliyor? Buradan geliyor. Şimdi şunun bir tanesini sökersek belki olur. Sen şunu tut bir.
Sökelim mi?
Kontrol kalemini bir alayım. Ama fotosel aktif olur mu olmaz mı onu bilemiyorum şimdi işte.
Nasıl anlarız?
Şimdi yine yine çarpıyor.
Yanlış yere söktük o zaman.
O değil.
Bir üç taraftakini sök.
Kafanıza sinek düşebilir.
Yok ya.
İçi yeşil sineklerden dolu.
Bezi vererek mi senin
Şunu mu sökek diyorum bir tane.
Yani
Ama fotosel devresi de bu olabilir. Emin değilim yani.
bu giriş değil mi o?
Fişli tabii. Sadece silikon damlatmışlar fiş oynamasın diye. Heh.
Nasıl iniyorlar <laughs> kanatlar için?
Şimdi dönüyoruz.
Ha, şimdi deneyebiliriz.
Hı.
Tamam.
Yanıyor mu Berda? Yan, yanmadı.
Yok yanmıyor.
Yanmaz zaten de.
Yandı.
Yanıyor şu an.
E, ama panel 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 bağlı değil.
Fotosel aktif yanmaması lazım.
Panelden almıyor mu o ışığı?
He. Evet. Neyse deneyek bir. Ondan sonra önce bir bağlantılarımızı bitirelim.
Işığı panelden alır.
Evet.
Ya oradan bilir yani.
Şurada.
Diyorlar işte hep aksilikler çıkınca nasıl? Bir de düzgün iş nasıl?
Öyle bakarsın zaten. Sadece öyle bizim gibi siz de bakarsınız anca.
Bezi bir atabilir misin?
Ben sadece
Berat bezi istiyor.
Bezi bir atabilir misin?
artıyla eksiği birbirine bağlamayı <laughs>
Bir de tespit etme.
lambaları da tamam işte. Güneş panelsiz
Şimdi Evet, güneş panelleri bağlıydı şimdi.
Aküyle çalıştırdık. Güneş paneli de şimdi şu fişi takınca çalışıyor zaten.
O zaman anlamışız.
Ama izleyiciye geçiyor mu?
Diyelim fazla.
<laughs>
Ben izleyince söyleyeceğim.
Onu bakalım yan yaparız. Evet, şöyle şöyle.
Hiçbir şey
Yanına
Hiçbir şey anlamadım diye
anlamazsam.
birbirine bağlıydı da
mi? <laughs>
Evet.
birbirine değmesin diye.
Şimdi bir aç kapat.
Zaten şu hiç bilmeyenlere şey yapmıyoruz.
Onu bakalım.
Hitap etmiyoruz.
Anlat.
Fotosel açık. Yanıyor mu?
Yanıyor.
Yani
Şu an yanmaması lazım. Doğru mu?
Evet. Bunun üstündesin.
Evet. Işıklar yanıyor.
Fotosel ne işe yarıyor baba? Zeynep geç kalmış videoda.
Bir daha anlatacaksın baba.
Fotosel ne işe yarıyor? Fotosel gece ile gündüzü tespit ediyor. Gece olduğu zaman anahtarı kapattırıyor, şey açtırıyor, lambaları yakıyor. Gündüz olduğu zaman anahtarı kapattırıyor, lambaları söndürüyor. Fotosel o oluyor. Ama bunun fotoselini biz aktif edemedik henüz.
on iki doksan beş. O değil demek.
O da değil demek ki.
Şu bu taraftakine tutacaktın.
Yandan giriş olabilir mi?
Şu bence.
Şu kahvede olan.
Dur bakayım, oraya bir tutalım.
Şundakiler. O da değilmiş.
Bilemiyorum.
Şu.
Açıp, açıp, açıp kapatacağız. Şuraya bir tane anahtar takarız.
Şunu.
Yapacak bir şey yok artık.
Yok.
Enerji şarj ediyor mu etmiyor mu?
Şu anda kaç volttu? Kaç volt koyduydum?
on iki miydi?
on iki idi aküler. on iki nokta birdi.
İlk önce mi?
Hı hı.
bir seksen beş. Düşüyor. Gitgide düşüyor. Ne? Ha.
Işıklar yanıyor mu şu an?
Yok.
Şu an yükseliyor.
Yükseliyor değil mi?
Hı hı. Şimdi düşüyor. Oynuyor sürekli.
Şunda bir temassızlık olma ihtimali ya da sen ışığın önünde durduğun için
Bir onu, onu bir ölçek hele. He.
onu indirebilirsin onu.
ışığın önünde durduğun için
Tam ileri değil de ileriye kadar.
Onu, onu, onları bir ölçek. Şimdi öbürüyle bak. Tamam. Ne diyor inşallah.
bir daha atarsan.
Çekil önünden kızım.
Işık tut ışık.
Işıkların birini de buraya çevirseydin.
Aldı mı?
Aa, biz sökmedik ama o kendi çıkmış.
Küçük yıldızımız yok ya.
Evet, fotoselin kablosu çıkmış.
Onda.
Belki o yüzdendir diyoruz.
En son kaç yılında oturanı vardı?
Orası
Biz çocukken Cevahir teyze oturuyordu ya.
Tamamdır.
Erol Cevale.
Ablam gelin
Beş,
Şimdi neyimiz kaldı?
yanında da parka gidiyordu ya.
beş kardeş
Önce
Şunu geç
var.
lambayı bir o dursun.
çıkarmıştık ya.
Lambayı bir açıyoruz.
Beş kardeşin
Bir de fotoseli açıyoruz. Söndü mü sönmedi mi?
Nevare
Şu an
Yanıyor.
öldü.
yanıyor.
İki tane mi üç tane çocuğu var.
Hala yanıyor fotosel.
Durak da öldü. Üç çocuğu
Fotoselle ilgisi
Alakası
var.
yok demek ki oranın.
yokmuş.
Sonra. Bilmiyorum.
Düğmeler bir işe yaramıyor.
Evet.
Yani karışık kuruşuk bir işte.
Tamam.
Neyse, fotosel olmayacak.
Kapatıyoruz. Fotoseli yok.
Geceyi gündüzü siz ayırt edeceksiniz.
Açıp kapatacağız.
<laughs> Bu görevi size veriyorum.
Gece geleceğim. Işığı yakacaksın. Gündüz de kapatacağım.
Gece gündüz yansın.
Evet. Düğmeyle açıp kapatabiliyorsun, o kadar.
Yetiyorsa o da yan.
Fotosel aktif değil.
Evet.
Vidala.
Vidalarını da takıyorsun.
Şey, biz güzelinden birkaç getirdik.
Şimdi bakın. Şu an yanmıyor.
İkinci namaz kötüsünden de. Oraya buraya çıkardığımız kötü denk gelmiş o zaman.
Şuna basıyoruz.
Kazıklar.
Açıyoruz.
Ama zaten döküyorlar ama.
Ve de yanıyor.
Diyorlar da hiç yemiyor, yemiyorlar.
Bu kadar.
Işıkların yanışını gösteriyoruz. Akşam oldu diye bir çekelim dedik.
Burayı böyle yakıyoruz.
Bu şekilde.
Direğe bağladık ki buraları aydınlatsın. Öyle. Bu videoda bu kadar.
Bu video.
<laughs> Evet, bir de buraya yapmış babamız. Şunlar güneş yüzü görmeyince <laughs> aydınlansınlar diye.
Olması lazım da. Bu içeride de var aynısı.
Hmm. Diğeri de böyle takıyorsun.
Bu da manuel.
Bu da manuel. <laughs> Ve inekler ışıklı ortamda kalıyor. <laughs> Burada doğum yapınca e, ve hastalar burada olduğu için buraya ışık iyi oluyor. Şart aslında. Hadi yine iyisiniz bak. Gördünüz mü ışıklarınızı? Ha? <laughs>